Ben Feixa, Afrika, Asya ve Okyanusya pazarlarının ticari sorumlusuyum. Size sunduğumuz Dolce Vita adlı %100 geri dönüştürülmüş camdan yapılmış dijital koleksiyonu tanıtmak istiyorum. Ürünümüz tamamen geri dönüştürülebilir camdan yapılmıştır. Renk ve tasarımda güncel trendleri unutmadan sürdürülebilir bir geleceğe odaklanıyoruz. Ekibimizin tasarım ve üretim alanındaki gelişimini, ISO 9001 ve ISO 1004 sertifikalarımızı vurgulamak önemlidir. Ayrıca kullandığımız geri dönüşüm bileşenlerini kolaylaştırmak için KSS konusunda çalışıyoruz.